W D kırkın bilinmeyen yönlerini ortaya çıkarıyoruz. Eğer W D kırkın sadece menteşeleri tamir etmek için olduğunu düşünüyorsanız bunu izlemelisiniz. Şaşırmaya hazır olun. Peki W D kırk aslında ne işe yarar? Elbette gıcırtıları durdurmak için harika, klasik. Ama kavanozlardaki yapışkan etiketleri de çıkarabildiğini biliyor muydunuz? Ya da takılmış bir fermuarı açmaya yardımcı olduğunu? Aa, bir de duvarda pastel boya izleri varsa biraz W D kırk ve bir silme hareketiyle hop, sanat eseri gitti. Bahçe aletlerinizin paslanmasını bile önler. Hepsi bu kadar değil. W D kırk takı zincirlerini çözebilir ve hatta acil durumlarda ayakkabıları parlatabilir. Çılgınca, değil mi? Sadece unutmayın, her şey için sihirli bir iksir değil. Elektronik eşyalarda veya el temizleyici olarak kullanmayın. Bir dahaki sefere o mavi kutuyu gördüğünüzde alet çantasının ötesini düşünün. W D kırk, gıcırtılardan çok daha fazlası için. Sizin en sevdiğiniz ilginç kullanım alanı ne? Aşağıda bize bildirin.